WhatsApp'ta yazışmalarınız görünmeyecek. Evli insanlar çapkınlık için ne olur kullanmasın bunu. WhatsApp'ta mesajlarınız gizli olsun ister misiniz? Nişanlı çiftler, sevgilisi olanlar, evli çiftler bana çok kızacak ama olsun, yapacak bir şey yok. Nasıl mı yapacaksınız? Hemen anlatıyorum, hadi gelin. Öncelikle WhatsApp'ımıza giriyoruz. WhatsApp'a girdikten sonra mesela Anıl kardeşimle olan sohbetlerimi ben kitlemek istiyorum. Kimse göremesin istiyorum. Telefon WhatsApp eline geçse bile kimse baksa da göremeyecek. Nasıl yapacağız? Hemen gösteriyorum. Bakın üstüne basılı tuttum. üç noktaya tıkladım. Sohbeti kilitle diyorum. Devam dedim. Gizli kod kullan. Ben daha önceden kodumu oluşturmuştum. Burada çok önemli bir nokta var. Kilitlenmiş sohbetler en yukarıda görünüyor. Yani hani görünmüyordu falan diyeceksiniz şimdi. En yukarıda görünüyor. Bunu nasıl halledeceğiz? Burası çok önemli, onu anlatıyorum. Kilitlenmiş sohbetlere tıkladık. Buradan benden parmak izi sensörümü istiyor. Açtım bu şekilde. Şimdi kilitlenmiş sohbetler kısmında sağda sohbet kilidi ayarlarına tıklıyorsunuz sevgili dostlar. Buradan bunu açıyorsunuz. Gizli kodumu kullan ya da gizli kodumu değiştir. Ben şimdi gizli kodu buradan değiştiriyorum. Ne yapayım? bir, iki, üç, dört. dört tane bir yaptım. İleri dedim, tekrar benden istiyor. dört tane bir yaptım. Benim kodum artık dört tane bir. Şimdi geri geldiğim zaman bu şekilde gördüğünüz gibi sevgili dostlar herhangi bir şekilde kilit falan çıkmıyor. Peki bu mesajı ben nereden bulacağım? Bu kodu yazıp nasıl çıkacak diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Ne yapıyorsunuz bu mesajı getirmek için? Arama kısmına geliyorsunuz. Arama kısmına bastınız. Kodum neydi arkadaşlar? bir, iki, üç, dört. dört tane birdi değil mi? Aradığım zaman burada çıkıyor. Bakın kilitlenmiş sohbetler. Buna tıkladığımız zaman bu şekilde burada sohbetleri görebiliyorsunuz. Anıl Verel yazmış mesela. Buradan dilerseniz bu ayarı buradan kapatıp açabiliyorsunuz sevgili dostlar. Sizler bu özelliği nasıl buldunuz? Arkadaşlarınızın, sevdiklerinizin, eşinizin, dostunuzun da faydalanması için bunu sevdiklerinize gönderin sevgili dostlar.